Arıcılıkta yeni bir soluk. Karşınızda, gelenekselin ötesine geçen, modern tasarımı ve pratik özellikleriyle dikkat çeken Hexagon arı kovanı. Hexagon kovan, arıcılık ihtiyaçlarınıza cevap veren iki farklı modelle geliyor. P V C ve ahşap. Her iki modelde tamamen standart ölçülere sahip on çıtalı yapıda ve sağlam bir çelik konstrüksiyon üzerine inşa edildi. Kovanımızın kalbinde, tamamen paslanmaz özel tasarımlı galvaniz bir kasa bulunuyor. Bu sayede, uzun yıllar boyunca ilk günkü sağlamlığını koruyacak. Hexagon kovanın P V C ve ahşap gövdesinde herhangi bir çivileme veya vidalama bulunmuyor. Bu özel birleşim tekniği, kovanın dayanıklılığını artırırken, pürüzsüz bir yüzey sunuyor. Pratiklik ön planda. Kovanımızda plastik tabanlı polen tuzaklı çekmeceli bir kovan altlığı bulunuyor. Ayrıca, ısı yalıtımlı ve dayanıklı plastik kapak sayesinde kovanınız her koşula hazır. Arılarınızın giriş çıkışını kontrol altında tutmak için daraltmalı ayarlanabilir bir uçuş tahtası kullandık. Kovan içindeki hava sirkülasyonu çok önemli. İşte bu yüzden Hexagon'da özel bir turbo uçuş sistemi tasarladık. Bu sistem, havalandırmayı optimize ederken, erkek arıların tahliyesine ve bal veriminin artmasına da yardımcı oluyor. Güvenlik ve taşıma kolaylığı da unutulmadı. Kovanımızın her katında ikişer adet olmak üzere toplam dört adet ayarlanabilir paslanmaz kilit sistemi bulunuyor. Ayrıca, ergonomik paslanmaz taşıma kolu sayesinde kovanınızı rahatlıkla hareket ettirebilirsiniz. Hexagon kovanının en dikkat çekici özelliklerinden biri de hafif ve dayanıklı olması. P V C modelimiz sadece on dört kilogram. Ahşap modelimiz ise on altı kilogram ağırlığında. Bu sayede arıcılık faaliyetleriniz çok daha kolaylaşacak. Standart ölçülere sahip olduğumuz için heksagon kovanınızın üzerine diğer kovanlarınıza ait ballıkları da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dahası, kovanımızın tüm parçaları tamamen standart ve kolayca değiştirilebilir. Hexagon kovan, kolayca sökülüp tekrar monte edilebilen bir tasarıma sahiptir. Bu özellik, temizlik ve bakım işlemlerinizi oldukça pratik hale getirir. Ve işte bir müjde daha. Hexagon kovanımızın ikinci katındaki ballık kısmı, ihtiyaç duyduğunuzda kolayca kuluçkalığa dönüştürülebilir. Bu sayede, arıcılık faaliyetlerinizde size büyük bir esneklik sunar.
Hexagon kovan, modern tasarımı, pratik özellikleri, tamamen standart ve değiştirilebilir parçaları, kolay montaj, demontaj özelliği ve kuluçkalığa dönüştürülebilir yapısıyla arıcılıkta yeni bir standart belirliyor. Siz de arıcılıkta yeni bir döneme adım atmak ve arılarınız için en iyisini sunmak istiyorsanız, hemen Hexagon ile tanışın. Daha fazla bilgi almak ve Hexagon arı kovanı ile arıcılıkta yeni bir döneme adım atmak için Alper Bülbül YouTube kanalımızı ziyaret edebilir, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hexagon, arıcının dostu.